Merhaba, diyabetik ayak yarası ile ilgili konuşacağız bugün. Diyabet veya şeker hastalarında uzun yıllar içerisinde damarda bir hastalık oluşuyor. Bu hastalığı aslında diyabet olmayan insanlarda da görebiliyoruz. Damar sertliği veya damar kireçlenmesi denen hastalık. Şeker hastalarında birazcık daha önem kazanıyor. Çünkü şeker hastalarında birazcık daha erken ortaya çıkıyor. Muhtemelen şeker hastalığı bu hastalığı birazcık daha hızlandırıyor. Ve bacaklarda, kalpte veya boyunda tutulum olabiliyor. Ama bugün bizim konumuz şeker hastalarında ayak yaraları ve damar tıkanıklığının bununla ilgisi. Genellikle şeker hastalarında damar tıkanıklığı elli yaşın üzerinde oluşur. Diğer insanlarda olduğu gibi. Ayak yaralarının oluşması da genellikle diyabetin son yıllarındadır. Yani şeker hastalığı ne kadar uzun sürer ise ortaya çıkaracağı sorunlar genellikle o kadar daha belirgin olur. O yüzden ilk beş yılında, yedi dokuz yılında damar hastalığını pek görmeyiz. Aynı şekilde ayak yaralarını görmediğimiz gibi. Bir şeker hastasında ayak yarası çıktıysa bu ya ayak sinir uçlarının harabiyetine bağlıdır veya damar tıkanıklığına bağlıdır. Yani bunun üçüncü bir sebebi yoktur. Ama genellikle bu yaralar diyabet hastasının biraz belki dikkatsiz olması veya biraz şanssız olmasıyla e, ilgili ortaya çıkar. Parmağını herhangi bir yere vurur, sıkı e, olan, ayağını sıkan bir ayakkabı giyer veya ayağına küçük bir şey batar veya tırnağını keserken tırnağının kenarındaki etini de keser ve normal bir insanda rahatlıkla iyileşen bu küçük yaralar şeker hastalarında zor iyileşir, bazen hiç iyileşmez. Bunun sebebi hem sinir uçlarının hem damar yapılarının besleyici etkisinin azalması veya kaybolması. Bununla birlikte şeker hastalarında görülen ve yarayı iyileştiren güçleri zayıflatan şeyler. O yüzden şeker hastasında ayağında bir yara olduğu zaman ki genellikle ayak parmağı, ayak tabanı veya topuk bölgesinde olur. Bunu çok ciddiye almak gerekir. Çünkü bazen yara çok küçükken hızla iyileşebilir ama büyüyüp daha kötüye gidebilir. Yara belli bir büyüklüğe geldiğinde iyileşmesi altı ay, bir yıl veya iki yıl sürebilir.
Bu yaralar için en önemli kural aslında yaranın oluşumunun engellenmesidir. Yaranın oluşumunun engellenmesi için şeker hastalarının en başta hastalıklarını çok ciddiye almaları, ilaçlarını çok düzgün kullanmaları, diyetlerine uymaları gerekir. Onun dışında belli bir yıldan sonra ayaklarında herhangi bir sorun olmaması için onlara önerilen ayak kurallarını uygulamaları gerekir. Bunlar genellikle ayağın temiz olması, çorapların her gün yıkanması, ayağın uçlarında herhangi bir mantar hastalığına izin verilmemesi gibi temel kurallardır. Peki yara olduğu zaman ne olur? Yara olduğu zaman genel olarak şeker hastamız bir doktora başvurur ve yaranın hemen iyileşeceğini düşünür. Ama bu uzadıkça bunun daha farklı bir şey olduğunun farkına varır. Şeker hastalarında ayaklarda bir yara çıktığı zaman ilk yapılması gereken şey sinir uç harabiyeti var mı? Bunların çoğunda vardır. Damar tıkanıklığı var mı? Bu hastaların yaklaşık yarısında vardır. Yani ayağında yara çıkan bir şeker hastasının damarlarında, bacak damarlarında ciddi tıkanma olma ihtimali yüzde elli. yüz hastanın ellisinde tıkanma vardır. Yaş ilerledikçe bu oran daha da artar. Dolayısıyla şeker hastasında ayak yarası çıktığında ilk yapılması gereken bir tanesi damar tıkanıklığı var mı yok mu bunu anlamak ve damar tıkanıklığı var ise bir şekilde bu damar tıkanıklığının açılmasını sağlamak. Bu da genellikle anjiyo veya ameliyat yöntemiyle olacaktır.